Alttan gelen adam M S aldım, izle. Şimdi Armut.
İsmail.
Evet. Burada çok onurlu bir vazife için toplandık.
Sol üstte niye üç kez online'sın gibi gözüküyor. Neyse. Ben alttan giriyorum.
Nasıl ya? Hilemi açmadım ben, adayı sor.
İsmail kapat. İsmail wingman değil zaten. Önemli değil.
Bir tanesi evin sağından geliyor.
Bakıyorum ön cama. Arka.
Elime koluma direkt ilk. Ya biliyorum var ya.
Tamam sakin.
Video, video tuşuna bastım, o aim kaydı.
Bıçaklayacağım ben de.
Bana Zanteres'in suyundan lazım.
Win mi alayım bıçaklayayım mı? Altında. Ah.
<laughs>
<clears throat>
Win mi alayım bıçaklayayım mı?
Şşş, duymadık, kestik.
Kestik. Eko muyuz çekiyoruz mu?
<clears throat>
Bence, bence bir S M G patlar.
O, oğlum yetmiyor ki.
Patlamıyor. C T'deyiz ya. Ben hep T ile karıştırıyorum orayı.
İşte ben de.
Neyse bir Deagle patlar.
Aynen değil. Ben soldan gidiyorum. Lan sen armor aldın.
Ha, ben full çektim.
Bir tane var ortada.
Bu oyunu kaybedersek ben bittim. Evin altında muhtemelen bir tane. Buraya kempmiş lan bu. Neyse ben bunun yerini çektim.
Oğlum ben yine arkadan öldüm.
Nerede bu adam?
Taşın üstünde taş.
Taşın üstünde mi? Vay şerefsiz vay. Pusmuş namussuz.
İsmail hileyi kapat, sol üstte bak.
Ben, he. Ya,
Gözüküyor, adamlar anlayacak, videodakiler anlayacak.
ya ne hilesi? Ömer Ömer. Ne hilesi ha? Alttan gelen adam M S aldım, izle.
Oo. Ya,
Tamamdır.
ben raporluyorum bunu.
Adam neredeydi? Gördüm. Bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana vallahi billahi bak video tuşuna bastım. Bir eğim kaymaları bir şey. Neyse alttaki adam aldım ya, videonun başına onu koyarım. <laughs> Video ondan ibaret.
Ben soldan gidiyorum.
Ben yine alttan gidiyorum. Bir tanesi hep evin şey giriş katında böyle bir yere pusuyor. Vurayım mı?
İkisi de taşta.
İkisi de taşta mı?
Bir öldü.
Helal. De ben hangi taşı kastettiğini ben anlayabilsem. Şu taş.
Şimdi yiyebilsem.
Tamam. Bu adam alamasaydım bu video kesinlikle iptaldi.
Easy.
Acayip bir şarjör harcadım. Harbiden otuz mermi gitti yani adamın üstüne.
Beyne soldan gidiyor.
Bir, sa bir, bir saniye, bir saniye bir Afrika'yım. Alt taptan geldim.
İsmail sol üstte bak hala yazıyor. Harbi git içine zaman fix, fixleyecekler ya.
Kanka acaba sen bir tane taşa şey yapıyor gibi yaptı, yeri altta geçti galiba. Sağdan geliyor. Suda. Öldüm.
Bakıyorum ben.
elli üç vurdum.
Ha bu.
Bizim tarafa geçmişti sudan.
Geçiyor mu bizim taraf?
Bizim tarafa geçti en son sudan.
Tamam.
Aynen duydun, evde biri var.
Bak. Gördük.
Gördün onu, vur. Biri kuruyor. Bence bu el gitti. Helal.
Bak.
İzliyorum. Sendeyiz. Şov yap bize. Gördün adamı. Bence yerdeki A K'yi al.
Shows.
Adam çıktı yalnız.
Hı?
Adam <laughs> evden çıktı halde scope'u içeri açman. Neyse şimdi ben A W P'mi çekeyim.
Neyse şovu bırakalım, kaybediyoruz.
Şimdi ben A W P'mi çekeyim, bir win alalım. Şimdi sen ev tarafına gitsene, ben dışarıdan gidiyorum.
Oynayayım mı? Ben evde kempleyeceğim.
Helal. Öldü bir. Allah kör oldum. Diğeri nerede acaba? Şu taraftan mı gelecek acaba?
Altımda galiba. Aynen. Duvardan vurdum.
Dayan. Yaptım.
Bıçak atıyordum. kırk vurdum tek.
İçeride miydi o?
Sağ sağ. Oğlum arkanda. Merdivende. Da içeride merdivende içeride.
İçeride verdi öyle desin o zaman. O, vurdum ona.
Vurdu.
Şaka mısın? kırk sekiz diyor. iki hit. Adam A W P mi aldı be?
Neyse. Oynayalım azıcık ya.
Tamam hadi Ömer, videoda adamlara biraz avans verdik. Tamam şey olmaz. Hadi. Aç global.
Bir de heyecanlı olsun diye yaptık.
Aç bakayım, aç bakayım global hileni.
Hile açıyorum hemen.
Global hilesi.
Global.
İzle. Alttan gelen bende.
A P var.
Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil. Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil. Ya ben size şakanın sırası olduğu zaman arkadaşlar şakanın sırası gel demeyecek miyim? Ya niye böyle yapıyorsunuz siz? Çekmiyorum lan video. Çekmiyorum, insanın hevesini kursağında bıraktınız lan.
Bakın bu seferlik, bu seferlik bunu öngördüm, bir daha olmasın efendim.
Allah belanı vermesin. elli sekiz vurdum. Altta. Alttan geliyor.
Duy.
Karşı takımdaki turuncuyu ben niye Kim Jong-un'a benzettim?
Değil, aa, değilmiş lan. Ben öyle sanıyordum onu.
Duydum. Yüzlerce kurşun sıfır yaralı.
Ha.
Şu an benim ekrandan hile gibi şey hile pardon, pardon. Şey e, yere bakıyorum da arkadaşlar anlam anlamamış olabilir. Hile var Ömer'de. Yerin altını görüyor. Bak bakayım Ömer.
Geliyor. Jeneratör A F K.
Bence şey A W P düştü müydü onlara? Ben niye Zeus aldım be?
A K'ye düştü.
Şimdi yine Deagle'la tek atayım ona.
Aşağıdan geliyor saat.
Geliyor, izle. Hissediyorum. Hissediyorum. Biz bu eli kaybettik.
Biz de.
Arkamdan geliyor. Mu?
Ha İsmail. Yukarı çıktı bile sandım.
Gelmiş bak.
Adam hile gibi oynuyor. Yani iyi oynadığından değil.
Bence ba bence bahane bulma, oynayamaz.
Zıplayışı, legi falan. Ha pingi varmış bak ondan diyor.
Ha pingi, va pingi varmış arkadaşlar, yoksa biz alırdık ya. O dedi adamlar beş üç öne geçti ha.
Oynayak mı ki?
Bence artık modon.
Tamam. Mod on.
Bizim bu çocuklar niye hep zihnimiz aynı anda aynı şekilde çalışıyor?
Hadi.
Aşağısı bende. İzle, aşağıdakini öldürdüm. Evin içinde bir var.
Low.
Helal. Nereye gitti o evin içindeki?
Aldım.
Kanka geliyor. Vurdum.
Lan.
Anam. Anam.
Ben ölemem, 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 sen ölmüşsün.
Ah.
Adam knife çekmiş daha, kahpelik yaptım.
Çekmiyor.
Arkada bir şey söyleyeyim ben.
Bize ne?
Ben, ar ben sen arkamdasın daha yaşıyorsun diye orada rahat rahat bomboş sıktım adama. Fucking pink diyor adam.
Fucking pin.
Ee, o var.
Üzüldüm adama.
Bu adam niye çok şey girdi, damar girdi böyle.
Gördüm. Bir öldü.
Diğeri nerede? Neredeydi o?
otuz. Hile gibi oynadım da alt katta.
Knife'ladım, gördün? Bak tekrar knife'lıyorum. Yalnız ben bombayı kurmayı hep unutuyorum bu oyunda ya. Wingman'de.
Aynen, gerek kalmıyor.
Şey yazsana adama. Abi çocuğun YouTube için vuruş yapması lazım. Geçsin bir A W P'ne prefire atsın diye. Evin içinde galiba bir tane daha var. Ha yine. Sen daha derken.
Gördüm bir.
Ah be, evin içinde vuramadım. Sağdaydı. Merdivenin tam karşısında çapraz. Hadi bakalım. Yalnız karşıdaki adam e, dur. Karşıdaki adam yüz elli ping Ömer. Alamazsan yazıklar olsun.
Süslü adamın on üç kili var İsmail.
Adamın neyi var? on üç kilo.
on üç kili var zaten.
Puh. Sen nasıl biliyorsa öyle yapsın. Evet arkadaşlar, Ömer eli alamazsa like atıyorsun. <laughs> Yapacağım hiçbir şey yok. Gidip oyunda en nefret ettiğim silah almayı nasıl başardım? Bir de aldığı silahı reload edip geri... Adam içeride miydi, ben mi öyle gördüm? Evet arkadaşlar, gözlerim hala sağlıklıymış.
Şimdi ben aldığım için like atmıyorsunuz.
Allah kahretmesin ya Ömer senin. Vur desek vurmaz ha.
Hep, hepiniz benim adamı geliyorsunuz. Simple Gaming Aralık T R.
Dur.
Yok, aralıksız lan.
Tutturamadım lan kafana. Allah!
İşte görüyorsunuz.
Öz özür dilerim.
Böyle birisine
Bilerek yapmadım. Arkada biri. O arkadaki bende.
ben sola bakıyorum.
Öldü.
Kimse yok gibi.
F B I open the door. Ben alttayım.
Üstte mi adam acaba?
Adam kendi be doksan iki yedi, sekiz can.
Duydum.
sekiz can hadi. sekiz canı da alırsın bu. Knife deneme bence. Kaybediyoruz Ömer. Başa başa oynuyoruz.
Dur dur. Ben de.
Neyse knife at.
Kapı çıkmış.
Knife at, montajda ben adını senin adına ve kendi adımı falan eklerim. <laughs> Kendi kendimi izliyorum falan böyle oyunu. Bence ciddi oyna. Taşın oradaydı adam bu arada.
Hangi taş?
Arkandaki. Bu evin buralardaydı yani. Aynen bu taştaydı. Ver ses de ver adama. on beş saniye kaldı yalnız.
Bomb nerede abi?
Bomb orada kaldı. Adam evde mi camp acaba? Var ya sekiz can adama da el kaybetmezsin Ömer. Evet arkadaşlar, Ömer şu an knife attı. Gördük, izliyoruz canım.
Aynen. Ah, ah öldü.
Alsana silah, silah al silah. Tamam. Şimdi C T'de yaptığım hamleyi burada da yapıyor mu? Alttan gelene bir deagle'ımız yok mu H S?
Tamam atayım hemen.
Ya da bomba mı atsam adamın üstüne? Hani hiç.
Sen at, ben de buradan atıyorum. Hemen. Lan. Öylesi sınıflanıyor.
Evde biri var. Evet, yalnız.
Benim burada.
Geldim geldim geldim.
yirmi iki vurdu.
Adam eli aldı muhtemelen.
Oho.
otuz üç vurmuşum.
Oynayayım mı?
Şimdi kardeşim bak, mantıksal olarak adam oradan vurduğunda S M G tabii ki de daha fazla etki ediyor. Drop atacaksın mı?
Anna. <laughs> İsmail ben soldan gidiyorum. Ben de bak izle.
Çocuğa drop atacağım mı diye sordum. Cevap bile vermedi. <laughs> Soldan gidiyor.
Drop mu? Duymadım ki.
Drop mu? Drop ne arar ya pazarda?
Para yok İsmail, yüz dolarım var. Ne bekliyor? Ah dolar.
Evin, evin için hangi salak yaktı?
Bir. <clears throat> Lan.
Ya.
Lan.
Merdiven, merdivenlerden çıkıyor, vuramadın değil mi?
Tamam kes videoyu kes. O neydi Ömer? Kendime diyorum bak. Oğlum ben daha oynayayım. Attım gel. Bıç.
Şaka yapıyorum, A W P ölüyorum senin yüzünden.
Al.
Allah. A W P deme bana.
Al.
Elim ayağım titriyor A W P'yi duyunca.
A P attım mı?
Koşa koşa A W P'ye geliyordum.
Onu yap.
Helal. Helal sana bıçak.
Lan.
Gördüm.
Hadi lan. Ömer sana demiyorum. Ya nasıl ya?
İsmail bıçak. Ee, bıçı ver.
Kanka şimdi bıç kanka şimdi kanka bıçak dedim de hangi bıçak şimdi?
Trade link atıyorum.
Ekmek bıçağı mı?
Tamam karambit. Ben seçiyorum.
Karambit mi?
Kendim seçiyorum. Bana ne bana ne bana.
Sen niye seçiyorsun?
He?
Bak vururum kafana ama ban yemek istemiyorum. <laughs> O yüzden sana vururum.
Tamam. Ay kusura bakma.
Kusura bakma. Şimdi video, videoda ban yesem ne olur şimdi?
Bak ben yiyeceğim. Ben yiyorum biliyor musun? Bir kez daha vurursam yiyorum.
Ben de. Şu botu şu botu alalım hemen.
Dur bak ona da vurmuşsun.
Diğeri nerede?
Of one tap. Değil. Üç tap. Az.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz kolay maçtı. altı eli bilerek verdik.
Evet.
Ee,
Gördüğünüz gibi her zaman gibi bit birinci bitirdim maçı. Evet.
e, evet arkadaşlar görüyorsunuz bir kill daha fazla var. Şimdi bir kill, bir asiste fazla var.
Şimdi bir kez daha bir, bir kez yedi tane yıldızım var.
Şimdi puanımız da eşit.
yedi kez maçı ben kurtarmışsın.
Şimdi o yıldızlar kime göre neye göre? Bana bunun açıklamasını yapabilir misiniz bir?
Sen her öldüğünde ikisini de ben aldım mesela.
Gamer'ın yapacağı oyun da böyle olur. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.